O yüzden diyor çoğunluk neredeyse. Azınlık biz, çıkın başka yere diyor. Dergahta ticaret istemiyorum. O çarşafa döndürüyorum. Yani o ilk zaman. O hiçbir şeyin satılmadığı zamanlar var ya. İlim, irşat dışında hiçbir şey olmayacak. Siyaset yasak. İnsanlara duyuru var. Duyuru olacak. Gayipten bilmez. Nereden bilecek? Duyuru tabii ki var. Hayır işleri tabii ki devam ediyor. Hiç kimse infak ayetlerini çıkaramaz dinimizden. İnsanlara zekatı farz kılmış dinimiz. Sadakası var, fitriyesi var, fidyesi var, fitresi var. Tabii ki duyuru olacak ama kişilere tutup da sen şu kadar, sen bu kadar, böyle değil, duyuru. Vermek isteyen versin. Ha, ticaret istemiyorum. Bu dışarıda ticaret olmayacak anlamında değil. Dergahlarda ticaret istemiyorum. Dergahlar ilim ve irşat olacak. Dergahlarda siyaset olmayacak. Seyyid Hazretleri ne demiş rahmetullahi aleyh? Sofinin siyaseti sandığın başında başlar, sandığın başında biter. Siz kime oy verirseniz verin, sandıktan Allah'ın dilediği parti çıkar. Sola rızamız yoktur, İslam'a en yakın gördüğünüz partiye oyunuzu verin. Bu tarikat, bu yol hiçbir partinin siyasi şemsiyesi altına giremez. Bu kapı ümmeti Muhammed'in kapısıdır aleyhissalatü vesselam. Hiçbir partiye desteğini açıklayamaz. Darbe başka bir şeydir ama. Darbe olduğu zaman orada devlet var. Devlet orada açıklarsın. Orada da susmak olmaz. Ama onun dışında sen A partisi de dersin, adam B partisi, buraya iman da hani mesele. Ama cemaatte olur o. Cemaatler kendi şeylerine göre kendi, tabii tarikatta olmaz bu. Bu tarikata rahmetli bizim bir Sofi Hoca Efendi diyor ki Tokat'ta adam gelmiş, şey kadın gelmiş demiş ki hocam benim koca beni sürekli dövüyor. Sürekli de içiyor. Buna muska mı yazıyorum, ne yapıyorum, ne olursun bir şey yap, artık çarem kalmadı. Demiş ki kocanı çağır buraya gelsin. Onu demiş bir yere götüreceğim, gelir mi benimle bilmiyorum ki hocam. Diyor ki adama dedim ki senden bir yere gezmeye gideceğiz. Geliyor mu? Dedi ki hoca seninle her yere gelirim ben. Ama bir şartım var. Ne? İçerim ben. Dedim ki diyor ya arkadaş ben buna ne desem. Bak dedim. Giderken iç. Dönerken canın istiyorsa iç. Ama gittiğimiz yerde içmeyeceksin. Söz mü dedim diyor, söz. Tamam dedi diyor. Arkadaş diyor arabanın bagaja doldurdu mu diyor bu biraları miraları. Cemaatten gören olsa bizim hoca şey diyecek diyor ya böyle yolda gidiyoruz içiyor diyor.
Neyse diyor menzile gittik. Seyyid Hazretleri dönemi. Menzile gittik. Menzilde de diyor gözüm sürekli bunda çünkü biliyorum ki eğer camide yoksa bu içmeye gitti bir yerler alıp. Eğer öyle bir şey yaparsa söyledim ona seni çok fena döverim. Diyor ki camide baktım, oraya baktım yok, buraya baktım yok. Tesbihatta başladı, bakıyorum oraya bakıyorum buraya yok, dedim ki eyvah bu bir yerde içiyor. O tesbihat bitmedi diyor böyle. Şehidallah, Bismillahirrahmanirrahim. Yeter yeter, yerimde duramıyorum diyor. Gideceğim, bulacağım ve döveceğim. Gerçekten çok bilendim. Estağfirullah dedi, estağfurullah. Ben tam böyle kalkacağım, Seyyid Hazretleri böyle dedi, beni çağırdı. Gel. Gittim. Dedi o kim sen biliyor musun? Dedim Sadatlar bilir kurban. Dedi o ümmeti Muhammed'dir.